Şimdi Recep Tayyip Erdoğan diyor ki Suriye'deki çocukların güzel günler görmesi için çalışacağız. Suriye'yi imar edeceğiz. Okullar pislikten geçilmiyor. O sevinenlere de sormak lazım hakikaten, o sevinç çığlıkları, Galata Köprüsü'nün üzerinde bağıranlara. Bu neyine seviniyor Kolani'nin geldiğini? Şam düştüyse buna ne? Çocuklar aç yatıyor. O diyor ki Şam'ı fethettin. Neyi fethettin? Ne oldu? Ne aldın? Şu an doğalgaz parasını ödeyebiliyor musun? iki artı bir eve üç bin beş yüz lira geliyor arkadaşlar. iki artı bir eve. Hani bedava bedava diye bağıran bir soytarı vardı. Ne oldu? Hani gaz bedava mı? Ya Suriye şu anda yerle bir olmuş ya. İsrail Suriye'de taş taş üstüne bırakmamış. Bu ülkeyi batıran adam Trump, Trump. İzleyenler önce bunu duysun, bilsin, tekrar hatırlasınlar. Türk milleti tez unutuyor. Unutma ey milletim. Ya bu Trump'ın bölmekten, parçalamaktan başka bir derdi yok ki. Golani Türkiye'ye geldiğinde veya Şam'da Esad rejimi yıkıldı da Türkiye'de emekli maaşı otuz bin lira mı oldu? Asgari ücret otuz bin lira mı oldu? Doğalgaz fiyatları düştü mü? Elektrik fiyatları düştü mü? Emekli maaşı arttı diye, asgari ücret arttı diye ev sahipleri yüzde altmış kira zammı yaptı. Memlekette ehliyet, ruhsat, pasaport harçlara yüzde kırk dokuz zam yapıldı. Yurt dışı çıkış harcı beş yüz liradan yedi yüz liraya çıktı. Vakıf kiraları yüzde üç yüzde üç bin arasında arttırıldı. Memlekette açlık yok sınırı yirmi bir bin lira, yoksulluk sınırı altmış bin lira oldu. Yani Golani gelse ne değişecek? Şimdi Recep Tayyip Erdoğan diyor ki Suriye'deki çocukların güzel günler görmesi için çalışacağız. Suriye'yi imar edeceğiz. Hatay'daki çocuğun suçu ne? Maraş'taki çocuğun suçu ne? Deprem konutları bir milyon üç yüz kırk altı bin konutu bir yılda bitirip teslim edeceğim. Kemal Kılıçdaroğlu neyi bitiriyor? Hiçbir şey yapamaz diyen Recep Tayyip Erdoğan şu ana kadar teslim ettiği konut sayısı yüz yüz on bin civarında. yedi yüz bin insan konutsuz. Hatay'da öğretmenlerin kaldığı bir lojman diyelim adına. Ya elektriklerini kesmişler. Elektriklerini, öğretmenin elektriği kesilmiş. Elektriği nerede kesiliyor? Konteyner evde üstelik de. Konteyner evlerde kesiliyor. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan Suriye'deki çocuklara acıyor, sahip çıkıyor. E, Türkiye'deki çocuklar okullara aç gidiyor. Türkiye'deki okullar pislikten geçilmiyor. Recep Tayyip Erdoğan Suriye'ye sekiz yüz yirmi beş tane okul yaptım diyor. Türkiye'de de yirmi bin okul kapattı. sekiz yüz yirmi beş okul Suriye'ye yapmış. Türkiye'de yirmi bin okul kapanmış. Okullar pislikten geçilmiyor. Şimdi Golani gelince bu ülkede o sevinenlere de sormak lazım hakikaten, o sevinç çığlıkları, Galata Köprüsü'nün üzerinde bağıranlara. on dört bin dört yüz lira dört yüz dolar ediyor arkadaşlar. dört yüz dolara siz İstanbul, Ankara'da bir gece otelde kalamazsınız. Yani emekli dese ki hanımımı alayım da bir gece iyi bir otelde kalayım dese dört yüz dolara bir otelde kalamaz. Bu neyine seviniyor Kolani'nin geldiğini? Şam düştüyse buna ne? Ya bunun Şam düşmüş, kendi evde Şam'dan düşmüş, Şam düşmüş. Evde ateş yanmıyor, soba yanmıyor, evde ekmek yok, buzdolabı boş. Çocuklar aç yatıyor. O diyor ki Şam'ı fethettin. Neyi fethettin? Ne oldu? Ne aldın?
Hani Suriye'nin toprak bütünlüğü de esas olan? Madem Şam'ı fethettik diye sevineceğinize P Y D, Y P G'ye ne yaptınız? Ve Türkiye'deki insana tekrar soruyorum. Güneydoğu'daki Kürt vatandaşlarımıza soruyorum. Trabzon, Karadeniz'deki insana, Erzurum'daki insana soruyorum. Hele Erzurum yüzde doksan veriyor bir verdi mi Recep Tayyip Erdoğan. Şu an doğalgaz parasını ödeyebiliyor musun? iki artı bir eve üç bin beş yüz lira geliyor arkadaşlar. iki artı bir eve. Hani bedava bedava diye bağıran bir soytarı vardı. Ne oldu? Hani gaz bedava mı? elli milyar dolar şu an bizim Rusya'ya borcumuz var. Trump dedi ki dostane olmayan bir tavırla dedi. Kime dostluk yapmadı o zaman Recep Tayyip Erdoğan? İran'a, Esad'a, Rusya'ya. Pekala Rusya yarın derse ki elli milyar doları istiyorum derse ki diyecek zaten. Ne yapacağız biz? Bütçesi açık veren bir ülke. Cari açık seksen milyar doların üzerinde. Ne yapacağız? Şimdi Şam'ı fethettik diye Rusya bizden borcu tahsil etmeyecek mi? Ya da bu bankalarda bakın sadece bir kur korumalı mevduata bir trilyon faiz ödedik. Ya bir devlet düşünün ki Merkez Bankası sekiz yüz doksan milyar dolar zarar etti ya. sekiz yüz doksan milyar. Adam da altı yüz dört bin lira maaş alıyor. Gayenin aldıkları hariç. E şimdi ne olacak? Kolani gelince ne değişecek? Yani bu ülkeye şimdi Allah için deseniz ki Trump geliyor. Bir heyecan olsun olur. Ne olur belki Trump akılmıştır dersin. İşte I M F'ten olmaz da Dünya Bankası'ndan yüz milyar dolar gönderir borç dersin, sevinebilirsin. Yatırım gelecek dersin, sevinebilirsin. Ya Suriye şu anda yerle bir olmuş ya. İsrail Suriye'de taş taş üstüne bırakmamış. Suriye'nin bir feriye ihtiyacı var. Suriye'nin parası para değil. Suriye'de şu an halk perişan. Kolani Türkiye'ye geldi diye neyine sevinecek? Trump Tower'da Erdoğan'ın ahmak olduğu yazılı mektup hala çerçeveyle asılı. Bir bu lafları söyleyen adam da zerre kadar onur olsa önce o mektubu kaldırır. Madem arkadaşıysa, madem Erdoğan akıllıysa, ahmak olduğuna dair o mektup Trump Towers'ta niye hala sergileniyor? E onu kaldırmayıp bu lafı söyleyen adam yalancı değil de nedir? Türkiye'de birilerine şirin gözükmekten başka bir şey yapmıyor. Kim, kim o birileri? İşte Recep Tayyip ve Erdoğan ve etrafı. Ya biz bugün bu krize nasıl gittik? Rahip Brunson teröristtir. Asla buradan gitmeyecek denildiğinde yine o zaman devlet başkanı Trump'tı. Sizin ekonominizi yerle bir edeceğim dedi. Bir gecede dolar beş yirmiden altı seksene çıktı ya. Bu ülkeyi batıran adam Trump, Trump. İzleyenler önce bunu duysun, bilsin, tekrar hatırlasınlar. Türk milleti tez unutuyor. Unutma ey milletim. Bu ülkeyi batıran, iki bin yirmi birde bu ülkeyi batıran adamın adı Trump ya. Suriye'yi yerle bir edecek. Suriye'de Kürdistan'ı kurduracak. Suriye'de İsrail'e ayrı bir yapıyı, o suyun olduğu bölgeyi toprak olarak teslim edecek. Orada Düzilerin İsrail'le bütünleşmesini sağlayıp Suriye'yi üçe bölecek. Büyük Orta Doğu projesinin başı olan Erdoğan'ı methederek diyecek ki bak seninle çok güzel işler yaptık. Haydi İran'ı da birlikte bölelim, parlayalım diyecek. İran'dan sonra da sıra Türkiye'ye gelecek. Ya bu Trump'ın bölmekten, parçalamaktan başka bir derdi yok ki. Adam düşünsenize Kanada'ya bile diyor ki bana ya gel teslim ol diyor. Yoksa diyor senin için iyi olmayacak. Vergileri artıracağım diyor.
Adam gözünü Kanada'ya dikmiş bir adam, Türkiye'yi bölmek ve parçalamak isteyen bir adam Recep Tayyip Erdoğan'ı methediyorsa Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanlığı devam etsin ve Suriye ve en büyük tehlike İran ve sonrasında Türkiye bölünsün ve parçalansın oyunu devam edecekse bunu ancak Erdoğan'la yapabilir. Onun için methediyor.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.